Herkese merhaba, ben Rana Ayhan. Size kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ailem elli senedir Almanya'da yaşıyor. Ben de Almanya'da yaşayan üçüncü kuşağım. Almanca öğretmeniyim ve Almanya'da entegrasyon kurslarından sorumluyum. Almanya'ya yeni mi geldiniz? Desteğe mi ihtiyacınız var? Almanya'da yaşamanın kolaylıkları ve zorlukları neler? Kanalımda bu sorulara cevap bulacaksınız. İlk olarak size mavi kartla Almanya'ya gelmenin avantajları neler? Ondan bahsedeceğim. Bana mavi kartla ilgili o kadar çok soru geliyor ki bu konuyla ilgili sizler için detaylı bir video hazırlamaya karar verdim. Mavi kartla ilgili aradığınız tüm soruların cevabı bu videoda. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenin, yorum yapın ki daha fazla kişiye ulaşalım, fayda sağlayalım. Hazırsak başlıyoruz. Eğer akademisyenseniz, mühendis, doktor veya nitelikli göçmenseniz mavi kart almaya hak kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen mavi kart nasıl alınır ve nasıl başvurulur? Gelin hep birlikte bakalım. Almanya'da mavi kartı hangi şartlar altında alabiliriz? Öncelikle diplomanızın Almanya'da tanınmış olması gerekiyor. Türkiye'deki neredeyse tüm bölümlerin diplomaları hali hazırda tanınıyor. Tanınmayan diplomaların da tanınıyor hale getirilmesi zor bir süreç değil. Bu konuya daha sonraki videolarımızda değineceğiz. İkinci şart ise mesleğinize göre belirli bir miktarın üzerinde maaş almanız gerekiyor. Eğitim aldığınız meslek dalı için Almanya'da asgari brüt yıllık maaş elli sekiz bin dört yüz eurodur. Matematik, mühendislik, beşeri tıp ve bilgi teknolojisi gibi çalışan eksikliği mesleği olan, yani Mangelberufe olarak adlandırılan meslekler için asgari brüt yıllık maaş daha düşüktür ve şu anda yıllık brüt kırk beş bin beş yüz elli iki eurodur. Onay prosedürünü kısıtlamak için Almanya'ya giriş yapmadan önce Merkezi Uluslararası ve Uzman Yerleştirme Bürosu'na, yani Zentrale Auslands- und Fachvermittlung Arbeitsagentur nokta de onay başvurusunda bulunabilirsiniz. Lütfen unutmayalım. Düzenlemeye tabi bir meslek icra etmek istemiyorsanız eğer, mavi kartı almak için Almanca dil becerilerini kanıtlamanız gerekmiyor. Mavi kartın verilmesinden yabancı dairesi sorumludur. Eğer oturma izniniz varsa, başka bir ülkeden mavi kartınız varsa çalışma vizesi olmadan da Almanya'da çalışabilirsiniz. Ancak arkadaşlar, Almanya'ya girdikten sonra bir ay içerisinde yetkili yabancılar dairesine mavi kart için başvurmanız gerekir. Bu çok önemli. Ama Almanya'da Blue Card başvurusunda bulunabilmeniz için yine elli sekiz bin dört yüz euroluk bir gelir beyanında bulunmanız gerekir. Üçüncü bir ülke vatandaşıysanız ve Almanya'da veya başka bir Avrupa Birliği ülkesinde yaşamıyorsanız, genelde önce yaşadığınız ülkedeki Alman Büyükelçiliğinden istihdam amacıyla vize almanız gerekir. Almanya'ya giriş yaptıktan sonra Çok önemli, vize süresi dolmadan önce yetkili yabancılar dairesine Mavi Kart için başvuruda bulunabilirsiniz. Sizden sorumlu yabancılar dairesine açıklamada bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki buraya kadar dinlediniz. Aklınıza şu soru gelebilir. Blue Card'ın diğer oturum izinlerine göre avantajları neler? Mavi Kart'ın başlıca faydaları ne? Gelin şimdi sırayla bunlara bakalım. Öncelikle Avrupa Birliği Mavi Kart sahipleri için aile birleşimi daha kolay. Mesela Mavi Kart ile eşiniz Almanca dili sertifikasını sunmasına gerek kalmaz. Bu çok büyük bir avantaj. Ayrıca Mavi Kart sahiplerinin Almanya'ya geldikten hemen sonra çalışmalarına izin verilir. Biliyorsunuz normalde beklemeleri gerekiyor. Üçüncü avantaj ise çalışmanız, emeklilik sigortasına prim ödemeniz ve temel Almanca A bir bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlamanız halinde sadece arkadaşlar otuz üç ay sonra süresiz oturum izni alabilirsiniz. Diğer önemli avantaj ise, burayı iyi dinleyin, B bir sertifikası sahip olmanız halinde sadece yirmi bir ay ikamet ettikten sonra süresiz oturum izni için başvurabilirsiniz. Peki Blue Card için ne kadar ücret ödemek gerekir ve Türkler için özel bir indirim sağlanabilir mi? Gelin son olarak bunlara da göz atalım. Geçici oturma izninin verilmesi veya uzatılması için yüz ila yüz kırk yedi euroluk bir ödeme yapmanız gerekiyor. Ancak Türkiye vatandaşları için harç ücreti yirmi dört yaşına kadar yirmi iki euro elli sent, sonrasında ise yirmi sekiz euro seksen sent olarak tanımlanıyor. Blue Card ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Almanya'da expat olarak yaşamakla ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için, konuyla ilgili en güncel bilgileri kaçırmamak için Instagram hesabımda mutlaka takibe alın. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşmamız için beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar, sevgiler.